Aha, Harry Kane devam edemeyecek gibi. Merhaba arkadaşlar, kendi oyuncu kariyerimden herkese selamlar. İkinci bölümdeyiz. Gürkan'la şimdi Liverpool'a karşı mükemmel bir maça çıkacağız. İlk 11'imiz biraz yorgun, biraz sakatlığımız var. Sakatlığımız da sadece Loris biraz değil de bir tek Loris var. Rakibimiz yalnız zorlu Liverpool. Bu bölümde inanılmaz maçlar geliyor. Namağlup bir de Chelsea maçı gelecek arkadaşlar. Konferans Ligi grubumuzdan da çıkacak mıyız çıkmayacak mıyız onu da göreceğiz. Çıkarsak da kimle eşleşeceğiz? O maçları da oynamaya başlarız olmadı. Çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz az kaldı FIFA 22'ye ve FIFA 22 çıkana kadar bu kariyeri bitirmeye çalışıyorum. Zaten FIFA 22'nin de ilk videosu Eylül'ün 21'inde gelecek kanalda arkadaşlar. O yüzden burada tam gaz Gürkan'la devam ve arkadaşlar gelecek sezon için de buradan bir hikaye çıkarabilir miyiz? Ona bakacağız arkadaşlar. Bizim hoca Mourinho bu arada geri gelmiş Mourinho. <laughs> Mourinho'yu ben geri getirdim arkadaşlar. Neyse. Hadi maç başladı. Güzel bir galibiyet, güzel asistler, Ballon d'Or'lu bir sezon bizleri beklesin. Bu arada arkadaşlar Son bana pası verdi. Son'un 7 numarasını almışım ya. Onu da hiç geçen bölümde söylemiyorum. Gürkan da 34 yaşında bir dünya yıldızı yani arkadaşlar. Ben buraya transfer olunca Son'dan rica ettim. Kulüp de rica etti. Kendisi de kabul etti. O 9 numarayı aldı. Bana da 7 numarasını verdi. Çünkü benim marka numaram 7 numara arkadaşlar. Hani sırf bu iş Cristiano Ronaldo için geçerli değil. Bizim için de geçerli bazen. Bastırın beyler. Romero iyi bastırdı. Ben oradan ayrıldım tam. Thiago, ben de desteğe gelim olmadı. İyiyiz. Korneri verdik ama. Oo, outmuş. Güzel. Højbjerg. Aha, araya girdik. Güzel güzel. Gürkan coşturabilir mi? Sağdan iyi yardırdım. Fabinho hemen yanımda ama Gürkan çok hızlı. Daha maçın ilk dakikaları. Gürkan. Ah be. Ortamı açacaktım aslında. Sona gider diye o pası verdim bir de, biliyor musunuz arkadaşlar? Hocam yerimde değilim Mourinho hocam ama özür dilerim de çok iyi geldik be. Reguilon, Son. Gel abicim, ortadan ben yardırırım şimdi. Delali. Süper, süper. Sol ayak. Oo, Alisson kurtarıyor. Yine sol ayağım işe yaramıyor arkadaşlar. Sol ayağımı geliştirmem lazım bir şekilde. Gürkan bugün biraz çok istekli. Volesi <laughs> berbat yalnız kornerde. Delali. Gürkan şimdi sağda Emerson'u gördü. Gürkan'ın önü bomboş. Gürkan şu pası verir mi? Verdi işte bu. Delali ile delileniyoruz arkadaşlar. Yine asistle başlıyorum. Delali'yi de iyi besliyorum bu arada. Burada Emerson iyi verdi. Van Dijk çok ağır kalıyor bana göre. Yani Van Dijk'ın tarafında olmam daha güzel oldu. Van Dijk'ı çok pis geçiyorum.
Goal for Tottenham Hotspur, number 20.
Şimdi Delali 21 1-0. Højbjerg aralardan kaçıyorum. Şu topun güzelliğine bak derken çok iyi pastı da çok sert geldi. Lo Celso. Oo, koşumu süper gördü Lo Celso. Sonny, Sonny hazır mısın Sonny? Son kontrol.
Alexander Arnold ve Alisson geldi yumrukladı. Abi ya ben biraz da geç verdim bilmiyorum da son da kontrol etmeden direkt vurabilseydi çok iyi olacaktı. Şimdi ters ayağımda, zayıf ayağımda sona doğru bir orta. Alexander Arnold yine. GRKN verdi. Robertson'ı geçer miyim? Harry Kane. Vallahi geçerim. Robertson da biraz yavaş kaldı gibi sanki. GRKN gole gidiyor. GRKN. GRKN. Sona yine. Ah be. Ama top çıkmayacak gibi. Çıktı. Çıktı. Tüh. Bobby Firmino ortaya desteğe geldim. Naby Keita. Aman abi. Aman abi. Son. Gel abicim. Ve ilk yarıda böyle bitiyor. İlk yarı 1-0 öndeyiz. Daha da farklı olabilirdi. Ben bir tek Son'la bir tek biraz anlaşamadım arkadaşlar. Yani sona paslarım çok kötü mü gitti? Son mu kötü kontrol etti anlamadım. Bazen öyle oldu. Bazen de ikinci dediğim gibi oldu. Sadio Mane, Romero iyi araya girdi. Uzun bir top, süper bir top geliyor şimdi. Defansın arkasına çok iyi sarktım bu maçta. Sony. Sony al. Bu sefer uf, Sony süpersin. Son 7 numarayı bana verdin. Ben sana asist yapacağım demiştim. Asistlerimi de yapıyorum. Sonaldo 2-0. Şuna bak, ikinci asistim. Bu sefer Son'a üstten attım. Çok iyi kafa vurdu yalnız Son. Of, muazzam ya, muazzam. Bellissimo. Güzel, devam. 5. golünü attı. Dele Alli de çıkıyor oyundan. Højbjerg. Harry Kane. Şimdi Harry Kane ara pasını ver abicim. Of, yani Liverpool'u bitirdik. GRKN burada kendisi atmamalıydı. Yani Ndombele bir durur gibi oldu orada, beni yanılttı da ben de çip hani şutu topun altına mı gireyim dedim, ne yapayım dedim. Sonra batırdım. Tanganga al abicim. Tanganga aç ortanı. Tanganga'nın pası geçmiyor. Thiago. Oo, Thiago golliğini biraz geç reaksiyon gösterdi. Gol oldu sandım ama out'a gitti. GRKN Ndombele'nin koşu yoluna muazzam bir top. Ndombele, Alisson. Harry Kane'e atabilirdi o da. Yine olmuyor. Harry Kane'e top gitmiyor. Harry Kane belki de kızdı ama Harry Kane'i çıkarıyor hoca. Curtis Jones beni tutuyor, çekiyor hocam ama. Aha. Oha, riskli bir kafaydı. Şimdi tehlikeli olabilir. Üçüncü golü hala bulamadığımıza şaşıyorum ama burada Curtis Jones berbat gönderdi. Thiago baskı sonuç getirdi. Getirdi Højbjerg. Şimdi ara pasını verdim Scarlett'e. Scarlett tekrar verdi. Aha, gole gidiyorum. GRKN. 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 Fake'ini attı. Alisson'u şöyle geçti. Muazzam bir gol attı. GRKN gitti. Liverpool taraftarına gövde gösterisi yapıyor yine. Çok sinirli. Şu sevinci değiştirmem lazım arkadaşlar. Farklı bir sevince geçmem lazım aslında. Scarlett bak, Harry Kane'in yapamadığını yaptı genç topçu. Burada fake'im de kıl payı son anda ha. İki asistimi böyle süslüyorum. Bu maçta böyle bitecek arkadaşlar. 4. Premier Lig golüm. Son saniyede attım.
Muazzam bir maç çıkardım. 10'da 10'luk performans. Heung Min Son sen de iyiydin kral. Görüyorsunuz arkadaşlar burada ne yapmışız? 14 tane top kaybetmişiz. 2 tane top kazanmışız. %84 pas, %60 şut, 10'da 10'luk muazzam bir performans. Harry Kane'i merak ediyorum. Harry Kane sadece 7.0 ile oynamış arkadaşlar. Heung Min Son 7.8 alıyor. Dele Alli 7.4 ile bitirmiş. Bizim takım genel anlamda kötü oynamış gibi görünüyor. Sırada şimdi Crystal Palace 17.ler. Crystal Palace berbat ilerlemiş. Hızlı simüle et diyeceğim bu maçı. İç sahada Crystal Palace'ı yeniyoruz. Onlar gerçekte 3-0 almışlardı hatırlarsanız Tottenham'ı. Son ve Kane atmış. İlk golü onlar atmış yalnız. Sırada şimdi Elfsborg'a karşı Konferans Ligi simülasyonu var. Bunlarda iki tane beraberlik almıştık. İlk galibiyetimizi hala arıyoruz. Ve sonunda geliyor. Emerson atmış. Bir de Harry Kane atmış. Harry Kane formunu yakalamaya başladı. 7. bir Aston Villa. GRKN Hoca'nın yani GRKN'nin gelecekteki kulüplerinden bir tanesi. Onlar da geliştiler ama yalnız burada Bailey'i göremiyorum. Bailey çok iyi aslında ama ilk 11 almıyorlar. Ashley Young oynayacak. Deplasmanda bunu da simüle ediyorum arkadaşlar. 1-1 bitiyor. Bu maçtan puan kaybı bekliyordum açıkçası. Şimdi Carabao Cup maçı var. Carabao Cup'ta arkadaşlar Chelsea gelmiş. Ligin namağlup lideri. İlk 11 bozulmamış gibi arkadaşlar. Chelsea'nin de farklı formalarını görüyorsunuz. Burada forma değiştir deyince biz de 3. formamızı aslında giymek için bir fırsat gözlüyordum ben. Bu maçta olabilir. Şöyle yapabiliriz. Chelsea'de deplasman formasını giysin. Hakem düdüğü çaldı. İç sahadayız bu sefer. Ve maç başladı. Bu forma da çok şık duruyor bu arada. GRKN çalıma girdi Pulisic'e karşı. Yanlış çalım. Kante çok iyi söktü Højbjerg. Ndombele beni gördü. Ndombele golü atamamıştı geçen maçta. Şimdi Ndombele. Tekrar GRKN. Bu arada Dele Alli yedeklerde başladı bu maç için. Ndombele'nin pası çok iyi. Benim burada bir scoop turn'um oldu. GRKN şöyle Emerson'a. Emerson çok iyi döndü. GRKN, Ndombele. Arkasından geliyorum. Oo, free kick şansı. Free kick'imizi alalım bakalım bize veriyor mu hoca? Ah! Ah! L2 R2 yaptım. LT RT daha doğrusu işte neyse. Hoca vermedi free kick'i ya. Avantajı iptal etmedi. Bu arada benim karşımda oynayan oyuncu Ben Chilwell arkadaşlar. Biraz yavaş. Orta geldi. Pulisic'ten bir şey olmadı. Ben Chilwell'i yerim bitiririm diye düşünüyorum şöyle. Harry Kane bakalım bu maçta daha iyi oynayabilecek mi Ndombele? Şimdilik fena görünmüyor. GRKN, Emerson'u gördüm. Emerson geri döndü. Højbjerg. GRKN döndü. Harry Kane.
Ndombele ve gol. Harry Kane'den asist geliyor. Ndombele'nin golü. Çok iyi başladık arkadaşlar. Ndombele'nin de gol atması güzel oldu. Geçen maçta %100'ü kaçırdıktan sonra moralman çökmüştü biraz soyunma odasında. Ben teselli ettim. Bu maç atarsın dedim. Attı kral, işte bu. N'Golo Kante. N'Golo Kante ile de forma değiştireceğim maç sonu arkadaşlar. Lukaku. Chelsea tehlikeli. Ziyech'in pası iyi. Pulisic, Sanchez araya girdi. Burada bir anlaşmazlık. Gollini ne yapıyor? İyi ki yani orada Sanchez'de kaldı da top uzaklaştırabildi. Pulisic ortası Sanchez. Şimdi Lo Celso'dan istedim. Şöyle saldırıyoruz. Ndombele. Ben deparımı atacağım. Yardıracağım. Ndombele'nin pası. Aralardan sıyrılabilir miyim? Ben Chilwell izin vermedi. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Gol. Gol. Oo, kaleci. Edouard Mendy. Çok sağlam kaleci. Gelecek sezon daha iyi, reytingi yükselir baya yani. Aha lan. Chilwell ne yaptı? Mendy de ayağıyla uzaklaştırabildi o topu. Ben Chilwell ilk yarının son anları bastırdım, alamadım. Aman abi, Lukaku kafayı girdi orada, vurdu ama dışarı gidiyor. İlk yarı böyle bitiyor. Thiago Silva, ooo, çok iyi aldım. GRKN pası bırakmadı. Şimdi Ndombele'ye. Ndombele ikinci golüne gidiyordu ama atamadı şimdi. Bomboşum. Yes. Mükemmel bir gol. Yani mükemmel mi garip mi bilmiyorum. GRKN yine gövde gösterisi yapıyor arkadaşlar da. Yani Ndombele orada yine %100'lük golü atamadı. En azından ben oradaydım da dönen top şansa Ndombele'ye geldi. Ben de bomboştayım. N'Golo Kante beni takip edemiyor arkadaşlar. N'Golo'yu severim ama burada bomboş çok rahat bir gol atıyorum. 63. dakika 2-0 oluyor. Lo Celso çıkıyor. Harry Winks giriyor. Of, kaçıncı top söküşüm bu ya. Süper, ben Chilwell'i mahvettim. Şimdi ben açıktan yardıracağım. Orta için gideceğim. Azpilicueta'yı da şöyle geçtim. Enerjim tükendi. Kurumuş boğazım. GRKN. Enerjim tükendi, pası veremedim ama bak geri nasıl geliyorum. Burada 3. golü bulamıyoruz ama yine fena bir maç çıkarmadık. O kadar da tehlike yaşamadık kalemizde. Rahat bir galibiyet, rahat bir tur arkadaşlar. Bir gol, bir asistim sayılmamış. Ben asist... Ha, Harry Kane asist yapmıştı. Pardon. 14 top kaybetmişiz. 6 tane de kazanmışız ama müdahalelerde 7 tane müdahale kazanıyoruz. 5 tane kaybediyoruz. O nasıl oluyor bilmiyorum. Top belki ayağıma gelmedi. Taca gitti falan filan. Abi her maç 10'da 10 ya. Süper gidiyoruz. Burada bir Ndombele 8.4 almış. Bir gol bir asisti vardı.
Benim puanımı biraz böyle abartı mı veriyorlar? Ne yapıyorlar acaba? Sırada şimdi Brentford var arkadaşlar. Maşallah yani her maçta çıkartılıyoruz. Yoruldum hocam ya. <laughs> Yoruldum. Yani burada söyleyemiyor muyum? Yoruldum da beni oynatma diye. Bergwijn oynuyor. Son dinleniyor mesela. Bakalım iç sahada en azından bir gol atayım. 2-1 almışız ama gol atamamışım bak. Scarlett 48. dakikada benim yerime girmiş. En azından almışız maçı. Şimdi çok kritik anlar geldi. Elfsborg'u simülasyonda yenmemiz lazım. FCSB grup lideri UEFA'da, Konferans Ligi'nde. Burada Bergwijn yine oynuyor. Acaba sona bir şey mi oldu? Hızlı simüle edeceğim arkadaşlar. Elfsborg, Melsborg. Tırt işler bunlar. Ama 2-2 berabere kalıyoruz. Ben gol atmışım. Ya şu fırsatlara mırsatlara bak ama bir türlü galibiyet alamıyoruz şu konferans liginde. Kendimiz belki o Steaua Bükreş maçını oynamamız gerekir. Şimdi Leicester City geldi. Leicester City ligde 4. Onlar da hafif yorgun. Biz de hafif yorgunuz. Son tekrar ilk 11'de o yorgun değil bir tek. GRKN Bayburt Çağlar Söyüncü'ye karşı oynayacak. Ve direkt maça geldik. King Power Stadium'da GRKN güzel performansına, 10'da 10'luk performanslarından bir tanesine devam edebilecek mi? İlk atak Ricardo Pereira geldi. Son defansına yardım ediyor. Helal olsun Son'e. Helal olsun Son'e. Son beni düşündü. Çağlar araya giriyor yalnız. Leicester iç sahada iyi görünüyor. Yükleniyor. Aha şimdi Ndombele çok riskli bir yerde söktü topu. Çağlar karşımda. Çağlar'ı geçer miyim bilmiyorum. Harry Kane direkt Son'a gönderdi. Şimdi Son ortasını açıyor. Fena bir ortada değildi aslında. Kötü pas isteği ne alaka hocam? Tehlike yarattık işte. Patson Daka. Patson Daka çok iyi top. Jamie Vardy gollü yine, kalesinde çok sağlam. Kontra atak için ben ön taraftayım. Bakalım o top bize gelir mi? Davinson Sanchez bomboştayım. Fofana gollini yine kurtarıyor. Aha Harry Kane çok iyi. Çok iyi Delali. İyi ki verebildi. Şimdi benim koşu yoluma Çağlar yanımda. Kaleciye bir fake. GRKN. Fake'lerin adamı GRKN. <laughs> Neden böyle şeyler yapıyorum bilmiyorum. Harry Kane'e pas. Lan pas versene, pas versene Ndombele. Offside da değil aslında. Out'a gitti. Ndombele o da pas verse. Harry Kane'e neyse, neyse. Şimdi offside yok. Harry'cim varmış da Harry de atamıyor arkadaş ya. Ben mi atayım illa? İlk yarıda bitiyor arkadaşlar. İlk yarı kötü bir futbol oynadık. %100'lük golü ben atmadım salak gibi. Yani fake'i atmayacaktım. Bir de takım arkadaşlarım da galiba kaçırdı. Harry Kane de %100'lük kaçırdı peşine. Neyse ikinci yarıda daha adam akıllı oynamaya çalışacağız bakalım. Hadi ara pası. Geldi, geldi, geldi. GRKN, Harry Kane. Harry, uuu, Schmeichel ne kurtardı. Çok iyi açtım da ortayı. Delali.
Ricardo Pereira. Aha! Bu işte bu fırsatçı golcü GRKN. Fırsatçı golcü GRKN orada hatayı affetmiyor arkadaşlar. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Burada ne oldu? Tekrar izleyelim. Ricardo Pereira ile bir anlaşmazsızlık Schmeichel arasında. Ben orada direkt hop, top burada mıydı? Alayım atayım. Oh be, sonunda şu golü atabildik. 5. golüm Premier Lig'de. 1-0 öndeyiz. Ndombele. GRKN. GRKN. GRKN bir fake. GRKN. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hala bizde top. A gol. A gol. İşte bu be. İşte bu be. Delali atıyor. Delali atıyor. Burada 3-4 adamın arasında zar zor yani kaptılar da o da bize gitti yani. Benim pozisyonumdan dolayı. Delali 57'de attı, işte bu kadar. Lo Celso çıkıyor. Højbjerg giriyor. James Justin'i geçebilir miyim? Billa Croqueta güzel. İçe kat edeceğim. Çok iyi. GRKN buradan sol ayak. Korneri kazandım en azından. Güzel şut dedi. Korner, içeri girdim. Harry Kane orada. Fofana bir orta daha gelsin. Højbjerg. Orta bana gelecek diye çok umutlandım ya. Harry Kane sakat. Harry Kane orada kolunu tuttu arkadaşlar. Acaba uzun vadeli bir sakatlık yaşayacak mı? Harry Kane talihsiz gidiyordu son zamanlarda, zaten formsuz gibiydi. Ve orta berbat gidiyor pas sonunda kadar. Aha, Harry Kane devam edemeyecek gibi. Bak burada bir omzundan mı sakatlandı? Dizinden mi sakatlandı? Ne oldu? Devam edecek gibi görünüyor. Aa, devam edemiyor. Ya yerine Scarlett girmiş arkadaşlar. Genç yıldız. Scarlett'ten başka da forvetimiz mi yok lan? Emerson. Bak bu güzel oldu. Bak bu güzel oldu. GRKN yorgun. Yorgun demokrat. Şöyle gönderdi. Heung min Son. Of. Schmeichel ne kurtarıyor? Dönen sonrasında da Scarlett'in kafa Schmeichel'da. GRKN bir boşluk oluşturdu burada, yarattı. Aha, Ndombele şutu çek. Yes. Asistimi de yapıyorum. Ndombele de yine gol atıyor. Koçum benim, gel buraya. Ndombele ben geldiğimden beri formu çıkıştı arkadaşlar. O da böyle gözden düşürülmüş oyuncular arasındaydı. Büyük umutlarla geldikten sonra güzel bir gol oldu. Ndombele. Aa, ben de sonunda çıkıyorum. Oh be. Hocam yorulmuştum yani. 3-0 bitiyor maç. Maçın adamıydık galiba. Bergwijn yerime girdi. Şimdi Harry Kane'in sakatlık durumu ne acaba? Bu arada Manchester United City'yi yenmiş 2-1. Kane sakatlık haberi, 2 ay omuz çıkması. Dediğim gibi omuzunu tutuyordu. Harry Kane 2 ay sakatlandı be. Mourinho hocam.
Efendim.
I am forward, forward. Okay, next game I play you. Thank you coach. Aga GRKN forvet oynarım demişti aslında Mourinho'ya ama oynatmıyor Gürkan'ı forvette. Scarlett forvette. Burnley'e karşı şimdi riske atmayalım. Simulate 2-1 alıyoruz. Sonun 2 golü. Şimdi arkadaşlar bu riskli bir maç olduğu için Konferans Ligi'nde bu maçı kazanamazsak zaten Elfsborg bizi geçebilir. Shamrock Rovers'ı yenerler. O yüzden bu maçı biz oynayalım. Scarlett forvette, genç forvet. Onu da beslemeye çalışacağım.
Geçelim maça. Harry Kane'siz ilk maçımız. Haydi beyler, haydi beyler. Moral bozmak yok. Yeni kaptan Delali. FCSB geliyor. FCSB çok tehlikeli başladı. Coman golü atıyor. Daha henüz 3. dakika. Daha karpuz kesecektik. Bak bana doğru da geldi lan. Galatasaray gelecek sezon alırsa hiç şaşmam arkadaşlar. Rumen oyuncularla doldurmaya devam ederse kadroyu. Bizim gollinin apış arasından neye uğradığımızı şaşırdık. Geri dönmemiz lazım. İlk defa böyle erken gol yiyoruz. Olaru. Bunlar yine tehlikeli geldiler. Gollini kurtarıyor. Gol atan Coman getirdi. Olaru'ya verdi. Romero araya girdi. Şimdi ara pası istiyorum. Hocanın, hakemin de forması kırmızı. Kafam karışıyor biraz. Şimdi yardırırım ben. Giderim abi. Şimdi giderim. Enerjim bol. Güzel. İyi geldim. Bu açıdan golü atar mıyım? Döşerim abi. Döşerim. Oho. Gürkan'dan farklı bir gol sevinci izleyelim olmadı. Aha, gitar çalıyoruz. Yes. Arkadaşlar bu gol Anelka'nın bir golü vardı. Bana biraz onu hatırlattı. Aynı böyle geldi. Çok dehşet atmıştı. Kale arkasından gidip sevinmişti. Hangi gol söylemiyor şimdi. Darılanlar olur çünkü. Yoksa sadece aklıma geldi diye söylüyorum. Davinson Sanchez şöyle bir ara pası ver. Sona gönder. Süpersin Scarlett. Genç oyuncu. Heung min Son. Ara pası. Uf, zamanlama mükemmel. Gürkan. İşte bu be. İşte bu be. Sony gel. Sony gel. Sony. Koçum benim. Sony süpersin. Oo, kahvemi yudumluyorum. Bu kahve sana gelsin Son. Güzel pas attı ama var ya, burada zamanlamayı çok iyi yaptık. Genç Scarlett piyasada yok. Ben Harry Kane'in yerini dolduruyorum. Zaten hoca demişti Kane'in yerini sen alacaksın diye ama sonradan yan çizdi. Oo lan 2-1 2-2 yaptılar, adama bak. Bunlara bak sen. Ben öyle izliyorum, bakıyorum bir şey yaparlar mı diye de. Oho aga, defans Romero ile Davinson Sanchez yetersiz, yetersiz. İlk yarı 2-2 bitiyor arkadaşlar. Kötü başladık, sonra çevirdik ama adamlar geri geldiler. Konferans Ligi bambaşka bir atmosfer, ambiyans, zorluk. Yani bizim Premier Lig maçlarından daha zorlandık. Zaten Harry Kane'siz de ilk maçımız bu arada. Onun da yokluğunu burada hissediyoruz çünkü gerçekten Scarlett'le 10 kişi oynar gibiyiz arkadaşlar. Reguilon, iyi geldin. Güzel. Delali. Son. Vlad. Kaleci Vlad ne kurtardı. Şunu iyi ayarladım. Orada dedim ki kafa belki atarsam. Sert de gitti. Vlad uçtu ya. Uzandı orada. Şimdi Son'un korneri geliyor arkadaşlar. Ayrılabilirsem rakibimden. Ayrılamadım. Bana gelmedi zaten. Ama atağımız devam edebilir burada. Gürkan. Gürkan'ın pası Scarlett. Çok iyi. İşte bu.
Of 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 of. Bunu nasıl atamam ya? Keşke yakın direğe gitseydim. GRKN ön tarafta istedi. Kafa! Oo, iki adamın üstünden. İlk sakatlanmadım lan. Dışarı. Son. GRKN buradan. Uf. Uf. Vlad ya. Vlad ya. Bu arada Shamrock Rovers da Elfsborg'u yeniyor arkadaşlar. Sağ üstte bazen yazı çıkıyor. Biz de yenilmeyelim. Coman çok tehlikeli. Offside bayrağı kalktı ama bizim şansımıza. Oha! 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 Gollini 2 kurtardı. Kornerden bir kontra atak olur mu? Højbjerg. Şimdi Coman, aman abi, aman aman. Kesero ikinci golünü attı, 3-2 yaptı be. Vallahi bizim son maçı da almamız gerekecek Shamrock'a karşı da. Şimdi 3-3 diğer maç. Hala üstünlük bizde galiba ikincilik. Son maçı almamız şart oldu. Burada da bir puan en azından iyi olurdu da gerçekten Harry Kane'i arıyor gözler arkadaşlar. Harry Kane'siz kötüyüz. Neyse. Güzel. Dele. Dele. Aha son. Lan yorgunluktan top ayağımdan çok uzağa gidiyor ya. Halbuki pası vereceğim ben orada. Tamam. Scarlett. Of of Scarlett, biraz bekle ki biz de gelelim ya. Delali ile ben geliyordum orada. Aha bir fırsat olur mu? Scarlett offside'daydı galiba. Hemen vereyim dedim bitmesin diye de. Arkadaşlar FCSB'ye yani ben oyuncu olarak ilk mağlubiyetimi alıyorum. Yanılmıyorsam bu da sezondaki ilk mağlubiyetimiz. İnanılmaz bir durum. Harry Kane'siz galip gelemiyoruz. Hocaya dedim ben o kadar ben forvet oynarım diye. %93 pas isabeti. Hani top kaybettiğim kazandığım aynı gibi. 2 tane de gol attım. Daha ben ne yapayım? Konferans liginde şimdi çok tehlikeli işler. Elfsborg son maçımız bizim Shamrock'a karşı iç sahada. Orası da ayrı da. Yani ikinci olarak çıkacağız. Bir playoff turu falan oynayacağız yanılmıyorsam. Şimdi sırada Southampton var. Southampton'a karşı Scarlett yine forvet arkadaş. Hocam forvet diye niye oynatıyorsun onu? 3-1 ilk maçımızda burada yeniliyoruz. Penaltı kaçırmışım arkadaşlar 31. dakikada. Tabi simülasyondaki bütün penaltılar kaçıyor. İlk mağlubiyetimizi aldık ligde. Chelsea'de puan kaybetmiş. İyi haber. Sırada lig sonuncusu Norwich. İç sahadayız arkadaşlar. Haydi beyler bunu kaybetmeyelim. 2-0 alıyoruz. Scarlett atmış. Son atmış. Adamlar şut çekememişler zaten zavallılar. Brentford da Manchester City'yi devirmiş, orada gördüm. Şimdi ligde gelecek bölüm için muazzam bir başlangıç olacak bu. Lig lideri namağlup hala Chelsea. Sadece 9 gol yemişler. Bizden 2 gol yemişlerdi kupada. Orası ayrı. Yenersek onları muhtemelen üstlerine geçebiliriz. Farka bağlı. Çünkü burada averaj önemli arkadaşlar. Onların 24 averajı var. Bizim 19 averajımız var. Manchester United'la Manchester City berbat gidiyorlar bu arada. Yani Liverpool, Chelsea, Tottenham arasında bu yarış. Bu kez acaba bu maç için taktik mi değişmiş olacak? Ndombele forvet oynuyor.
Hocam ben forvet oynayabilirim diyorum sana. Hala Ndombele'yi oynatıyorum, bir şey yapıyorum. Bakalım arkadaşlar gelecek bölüme kadar neler olur. Bu arada şöyle istatistiklerimize de bakalım. Gerçi buradan bakamıyoruz. İstatistiklerimizde 25 maç, 12 gol, 10 da asist gösteriyor burada. Kadro merkezinde de 29 maç, 15 gol, 10 asist. Harry Kane 13 gol, 5 asistlik performansıyla onu kaybetmemiz çok kötü oldu 2 ay ya. Heung-min Son'un biraz daha gelişmesi lazım. Yani ben ona çok pas attım. Bazen atamıyor. Dele Alli ile Ndombele iyi oynuyorlar. Premier Lig'de gol kralı Lukaku 11 golü var. Bizde Son'un 9 golü var. Her golü Premier Lig'de atmış en azından. Harry Kane'in 7 golü var. Benim burada yokum ben ama Dele Alli 6 gol atmış. Ben aşağılardayım. 5 golüm var benim. Asistlerde asist krallığını oynuyorum ben. Aubameyang'la yarıştayız. 9'ar asistle lideriz. Ronaldo'nun da 6 asisti var bu arada. 8 de golü varmış. Onu da kaçırdım. En iyi kaleci Mendy tabii ki. Bizim Gollini 4 tane gol yenmeyen maç ama Hugo Lloris görüyorsunuz 5 maçta 3 tane gol yenmeyen maçı varmış. Lloris'i kaybetmemiz de kötü oldu. Arkadaşlar bu bölümden de bu kadar. Like butonuna basmayı unutmayın. Seri şekilde devam ettireceğim. Yarın da geliyor. Ertesi gün de gelecek. Sonrasında da FIFA 22'ye doğru yol alacağız. Orada Gürkan Hoca kariyeri devam edecek arkadaşlar. Çok teşekkür ettim. Like butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın.